Merhaba, ben Mine Örüklü. Mimarlık Fakültesi Endüstriyel Tasarım 1. sınıf öğrencisiyim. Endüstriyel tasarım, seri üretime geçmiş tüm ürünlerin tasarımını yapabileceğiniz ve patentini alabileceğiniz bir bölümdür. Her türlü alana yönelebilirsiniz. Örneğin otomotiv sektörüne yönelebilirsiniz veya mutfak eşyaları tasarlamaya yönelebilirsiniz. Endüstriyel tasarım için bu okulu tercih etmenizin sizin için faydası bu bölümün Türkiye'deki kurucusunun bu okulda bölüm başkanı olmasıdır. Önder Küçükarman'la beraber buluşarak tavsiye alabilirsiniz, yaptığınız tasarımları yorumlatabilirsiniz veya kendisinden yardım isteyebilirsiniz. Daha sonra okulumuzda akademisyenlerimizin bize verdiği ödevleri tüm fakülteler bir kampüste toplandığı için diğer alandaki arkadaşlarınızdan da fikir sahibi olabiliyorsunuz. Bölümde bolca maket yapıyorsunuz ve yaptığınız maketleri tüm fakültelere açık bir şekilde sergileyebiliyorsunuz. Staj imkanları sayesinde teoride öğrendiğiniz bilgileri pratiğe dökerek mezun olduğunuzda kendinizden emin bir şekilde mesleğe atılabilirsiniz.